Ya anne. Anne. Anne kaç sefer diyeceğim sana ya. Bak. Anne kaç sefer anlattım sana bu durumu ya. Ya komşunun kızı poğaça getirdi. Kızı beğendin mi diye beni arıyorsun ya. Ya istemiyorum ya. Ya istemiyorum anne, görüşmek falan istemiyorum ya. Abi bütün bütün apartmana mı yaydın? Ne yaptın ya? Zırt pırt zil çal. İstemiyorum ya, börek çörek getiriyorlar bana. Ben börek çörekten evlilik mi olur ya? Bak istemiyorum anne. Ciddi söylüyorum bak. Bağ, bağıttırma beni anne. Anne ofisteyim, çocuklar bakıyor. Bak istemiyorum ya. Sarma getirmiş, ben de teşekkürler dedim. O da gitmiş annesine, çocuk bana teşekkürler dedi. Bu iş olacak galiba bilmem. Anne bak. Güzellik ne haber? Nasıl gidiyor? İyi benim de harika ya. Bak seninle ne konuşacağım. Cumartesi günü için hani bir yer, bir yere gidecektik vesaire sana bahsetmiştim ya, o program değişti. Aynen aynen değişti o program. Ben akşam seni bir saat erken alacağım büyük ihtimal, tamam mı? Nasıl? Tamam. Tamam, onu daha sonra şey yaparız, konuşuruz da. <laughs> Ya tamam tamam onları daha sonra konuşuruz şimdi. Burası biraz kalabalık, tamam mı? Her neyse geç onu şimdi. Ben seni biraz bir saat erken alacağım, tamam mı? Ee, ya hangi araçta geldiğimin ne önemi var tatlım? Ki zaten aman. Ara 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 ara. En son çaldığı zaman açar ya da açmaz. Sonra yine döner. Alo. Alo. Ece bana bak bana. Ben de ilgilen abi. Ben aradığım zaman ben de ilgileneceksin. Ben aradığım zaman ben de ilgileneceksin. Evet. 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 O yanındaki dallama bak, ben o kaşmere buradan sesleniyorum. Bak haberlerinizi alıyorum. Hayır. Hayır hayır sizin... Hayır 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 hayır. Sizin oraya çay getiren bir tane adam var. Bağladım onu aşağıda. Her şeyi alıyorum. Bütün haberleri alıyorum. Evet. Evet evet bütün haberleri alıyorum. Bak ben sana söylüyorum Ece. O kaşmere söyle, onunla ayrı ayrı görüşeceğim onunla. Ben oraya geleyim, o kaşmerle ayrı ayrı görüşeceğim. Ne? Alo. Kanka ne haber? Ya abi.
Abi sen ne yaptın ya? Abi ben senden kullanıcı adını istedim dün. Abi yanlış kızın kullanıcı adını vermişsin bana ya. Abi gece yazıştım kızla, sabah bakıyorum fotoğrafa, bu ne diyorum ya. Abi. Abi mekan mekanla takılırken ben sana ne dedim? Ya kanka dedi sen etiketten buldum Instagram'dan fotoğrafını demedim mi abi? Abi yanlış yanlış kızı yollamışsın bana ya. Ben yazıştım gece bir dünya. Abi sen ne diyorsun, olay bambaşka yere gitti ya. Abi abi bir de kız aynı üniversiteden çıkmadı mı? O gün takıldım takıldığımız yerde sen neredesin abi sen? Sesimi duymuyorsun ki abi. Abi dışarı çık dışarı ya. Abi her şeyi berbat ettin ya. Lan ciddi söylüyorum sana ya. Şaka falan değil oğlum. Yanlış kullanıcı adını yollamışsın bana. Ben, ben de tabii o kafayla yazdım. Sabah bir kalktım olay bambaşka yere gitmiş ya. Yaktın abi beni ya. Abi çık dışarıya. Çık. Benim sesimi duyabileceğim bir yere git. Ciddi söylüyorum sana ya. Ya Aslı. Aslı ben sana ofisteyken... Ben sana ofisteyken... Ofisteyken bu telefonla arama demedim mi ben sana? Ofisteyken bu telefondan beni arama. Aslı. Aslı beni dinle bak. Tamam geleceğim dedim gel. Ya tamam gelemedim. Gelememiş olabilirim ya ben. Ya işim çıkabilir ya. Ya bunun işi benim. Ben zaten seninle konuştuğumda kesin geleceğim demedim sana. Kesin geleceğim demedim sana. Bak ofisteyken... Ofisteyken... Efendim aşk pilotam. Ne yapıyorsun? İyiyim ben de, iyiyim iyiyim tatlım ya. Ya bugün var ya efsane yoğun geçti. Ama bir saniye. Bir dur. İlk önce ben anlatacağım, dur bak. Ne yaptım biliyor musun? Senin için YouTube'a girdim. Yumurta nasıl kırılır onu öğrendim. Gerçekten söylüyorum sana. Akşam var ya efsane geçecek, inan bana. Ya. Tabii ki de başkasına yaptırmadım Ecem ya. Kendim uğraştım yaptım ya. Zaten anlarsın sen büyük ihtimal geldiğin zaman. Anlarsın anlarsın sen, merak etme.